Evet arkadaşlar, bugün Minecraft oyuncağı aldık. Çünkü neden olmasın.
Sonra görüşeceğiz oğlum.
Ne yaptın oğlum? Neyse. Dur. Bekle. Aa. Şöyle bir şey de var. Bu ne oğlum? Tutamıyorum ki o kadar. Aa! Bir de şey var.
Önemli neyse. Öyle çalmak çocuk.
Birazcık pardon.
Herhangi bir gelişme var mı? Ben onlar kim bunu yaptı bilmek istiyorum.
Şöyle şey var.
Şu anda bilgi veremeyiz. Soruşturma devam ediyor.
Çekemiyorum.
Peki yakalandılar mı? Cezası
Şöyle.
Hiçbir suç yok.
Ananı
Zaten şu anda iki şüpheli
çekemiyorum valla. Nedense.
Merak etmeyin. Adalet önünde sonunda
Şöyle göstereyim. Şöyle şey var. İki adayı yapabildim ben.
Tamam işte kızım cezasız kalmaz dedi. Hadi yürü gidelim.
Çünkü neden olmaz. Neyse, bu video çünkü neden olmasıyla doldu. Bugünkü videomuz da bu kadardı.
Güzel. Organ mafyasının kayıtlarıyla eşleşiyor artık.
M. Selam.
Bu adamlar mı yapmış? İçeride ifadeleri alınıyor.
Bye bye. Bye bye. Ben kapatacağım videoyu. Kapatayım mı? Kapat. Tamam. Kapatmayı bilmiyor ya.